Türkiye ile Yunanistan arasındaki istikşafi görüşmeler devam ediyor. Askeri alanda sınırların belirlenmesi ve gerilimin düşürülmesi için yapılan görüşmeler bir tarafa, Avrupa Birliği ile 1 Ekim'de yapılacak görüşme öncesinde Güney Kıbrıs ve Yunanistan'dan tansiyonu yeniden yükseltecek açıklamalar geldi. Güney Kıbrıs Rum kesimi lideri Nikos Anastasiadis, Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de huzur bozan taraf olduğunu ileri sürerek, Türkiye'nin davranışı yanıtsız ve sonuçsuz bırakılamaz. Sadece laf değil, eylemlerle karşılık vereceğiz ifadesini kullandı. Yunanistan ve Türkiye arasındaki görüşmeleri memnuniyetle karşıladığını dile getiren Anastasiadis, Ankara'ya diyalog talebinde bulunduğumuzu, aksi takdirde Lahey Uluslararası Mahkeme'ye başvuracağımızı hatırlatıyoruz. Maalesef Türkiye yanıt vermedi ve Kıbrıs Cumhuriyeti'nin münhasır ekonomik bölgesini ihlal etmeyi tercih etti, dedi. Öte yandan Atina kanadından benzer bir açıklama geldi. Yunanistan Dışişleri Sözcüsü tarafından yapılan açıklamada, Kıbrıs'ın ilan ettiği münhasır ekonomik bölgede faaliyet yürüten kişi ve kurumlara yönelik yaptırım arayışını kararlı bir şekilde desteklediklerini açıkladı. Ayrıca Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurul toplantıları çerçevesinde bir konuşma yapan Nikos Anastasiadis, Kıbrıslı Türklerle adanın yeniden birleşmesi için görüşme taahhüdüne bağlı kalmayı sürdürdüklerini, ancak bunu namlu ucunda yapmayacaklarını belirtti. Kıbrıs'ta barış görüşmelerinin gerçekçi bir başarı şansına sahip olması için iyi niyete dayalı, elverişli ve yapıcı bir ortam oluşturulmasının zorunlu olduğunu belirten Anastasiadis, göz korkutma ya da tehditler altında barışın görüşülemeyeceğini söyledi. Anastasiadis, Genel Kurul'da yaptığı konuşmada Rum yönetiminin doğal gaz keşiflerinden elde edilecek her tür geliri Kıbrıslı Türkler için bir emanet hesaba yatırmaya hazır olduklarını da kaydetti.